Otursana sen de. Tamam. Son iki dakika dışarıda kimse kalmasın.
Böyle şey oldu. Sonra üç sene geçti. Ben onu gördüm bir gün bir yerde. Ya gel, gel bir yemek yiyelim. Biz de işte fuarcılar falan var ama olmuyor onun kadar, iyi olmuyor. Dedim sen tekrar bak bu fuar işine geri dön. Sana iyi bir tecrübe olmuştur bu. Tekrar bu fuar burada ince bir çizgi var. Bazen tecrübeler yaşarsın ama ayağa kalkamadıktan sonra o tecrübelerin hiç kimseye faydası olmaz. O da bana kulağıma bir küp olmuştu.
Bir de siz e, şey diyorsunuz, yani gene konferansınızda Japonlardan esinlendiğim ve Japoncadan e, özel bir anlamı olan otaku'yu çok kullanırım. Otaku nedir?
Zorunda kaldık. Ümit abinin de söylediği gibi o yıllar telex yıllarından televizyonlu yıllara, enflasyon çocuğu olmaktan televizyon çocuğu olmaya e, geçiş süreçlerini yaşadığımız yıllarda biraz tabii geç oluyor. Benim e, markalaşmaya geçmem, on yedi sene profesyonel çalıştım. E, özel sektörde, yurt içinde ve yurt dışında çalıştım. on bir senedir de kendi işimi yapıyorum. Bir kere marka işi tamamıyla bir gönül işi. Yani bu e, gönül olmadan, yani Türk, Türkçe dışında da anlamı olmayan bir kelime gönül biliyorsunuz. Doğu kelimesidir. Yani gönülden bir işi yapmıyorsanız, istemiyorsanız markalaşma yapma ihtimaliniz yok. Bir de devamlı heyecanlı olmanız gerekiyor. Heyecan duymanız, bir şeyler yapma isteğinizin yüksek dozda olması gerekiyor. Ben e, kendi işime para kazanmak için girmedim. Çok iyi para kazanıyordum. E, hani ayıp olmasa da söyleyeyim, otuz bin dolar maaş alıyordum e, profesyonel hayatı bıraktığımda. E, para için olmuyor bu işler. Sevgi klasik anlamda ama gönül işidir. Çünkü marka aslında verilen bir sözdür. Ben her zaman bunu söylerim. Tüketiciye bir söz verirsiniz.
Vardı. E, fırsattan istifade onu da yanıtlayayım. Yani vekile de e, geldi internet yasasıyla ilgili e, top. Arkadaşlar yani biz orada görev yapıyoruz ama e, biraz önce Semih Bey de söyledi. Önemli olan e, yani hakikaten bu işten mustarip olan insanların da sesinin yüksek çıkması. Yani şimdi dört artı dört yasası oldu. Biz orada sopa yedik, yedik, oturduk aşağıya. Kimse meclisin kapısına dayanmadı. Ne zaman ki e, çocukları yazdırmaya gittiler, dört yüz elli bin kişi Çocuklara rapor aldı. Yani H S Y K e, yaşandı. Yani tamamen e, şeyler, hakimler, savcılar devlete e, bağlanıyor. Toplumdan hiç gık çıkmadı. İnternetle ilgili neyse çocuklar şu anda gaz yemeye devam ediyorlar Taksim'de, Cihangir'de. Bir tek gençlerin sesi çıkıyor. Gelecekte gençler de evet.
Elin, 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 eliniz yoruldu.
Peki. <laughs> Peki.
Eliniz yoruldu. Evet. Çok mersi.
Vekilimizi ve kaymakamımızı da aldık.
Öyle yapalım. Buyurun.
Hep beraber.
Tamam, tamam. Çek.
Geç abi. Buyurun. Mustafa abi siz de buyurun.
Tamam, beraber.
Siz de buyurun.
Evet, misafirlerimizden fotoğraf çektirmek isteyen varsa konuklarla sıraya girebilir. Hadi bakalım arkadaşlar gel. Diğer arkadaşlar çektirebilirler. Tamam.